Arkadaşlar. Merhaba Selin, merhaba Osman.
İyiyim.
Nasılsınız?
İyiyim.
İyiyiz.
Bugün size ne aldım biliyor musunuz?
Ne?
Evet. Ne?
Tahmin et.
Top.
Top.
Hayır.
Barbie.
Hayır.
Ne?
Araba.
Hayır.
Ne aldı?
Kamyon.
Hayır. Gözünüzü kapatın. Kapat.
Açayım mı?
Hayır.
Açayım.
Aç.
Aa, ne güzel.
Wow! Ne güzel.
Wow.
Wow, kalem nerede?
Şimdi bunu açalım.
Ne?
Buraya koy.
Şimdi ben bunu açacağım.
Buraya koy. Çek.
Ne var şimdi?
Al. Al Osman.
Ve
Onun kalemi.
Hadi bu da size.
teşekkür ederim anneciğim.
Teşekkür ederim.
Ben bunu çok seviyorum.
Ben bunu
Osman, adının harflerini bana çıkarıp burada dizer misin? Şimdi ben sana yardım ederim. Adın Osman, tamam mı?
Evet.
İlk başta hangi harfle başlıyor?
Bu.
Osman.
Dur.
Hangisi?
Bu.
Hayır, bu M. M harfi.
O.
Hayır.
Osman.
Tamam, ben sana yardım ederim. Daha okula gitmedi. O yüzden Osman bilmiyor.
bu.
O. Bunu çıkarır mısın?
O.
Bakayım altında ne var? Aa,
Ördek.
Ördek.
ördek. O.
Osman. O.
Sonra S geliyor.
S.
S harfi geliyor. Bu.
S.
Dur ben.
Yok hayır Selin. Osman yapsın. Sonra sen de yaparsın. S.
S.
Altında ne çıktı?
Şey.
A.
Saat.
Zil.
Hayır, saat.
Saat.
Şimdi ne oldu? Os. M.
M. Çıkarttım, koydum.
Ne çıktı?
Muz. Muz.
Os. Ma.
Bak burada O.
A harfi.
Muz. Man.
A harfi çıkarır mısın? Ne çıktı?
A ağaç.
Ağaç. Sonra N harfi.
M hangisi?
N. Bu.
A.
Nar.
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 Dizer misin? Bakayım. Aferin Osman dizdi.
Dizdim.
Aferin. Osman. Doğru.
Tatlı sıra.
Şimdi sıra Selin'de. Selin. Selin. Ha, Selin harfi S. S burada. Bunu alırız Osman harfinde.
Niye?
Şeye.
S. Saat.
Saat.
E. E harfi nerede? Bu.
S, E, elmas.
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 Yüzük gibi.
S, L.
Anneciğim. Anne.
Efendim.
Aynı yüzük gibi değil mi?
Evet.
Takıyorlar ya.
Hayır Selin, bu B harfi.
Hangisi?
L. Bu.
Ne?
Evet. Lamba.
Lamba. Lamba bu.
S, Lin. S, L, İ harfi.
İ.
Ne çıktı?
İnek.
İnek. Bakayım.
Hani? İnek kocaman.
İnek. S, İ. Şimdi ne harfi? O da Osman'da. Bakayım.
Bak.
Ne harfi? Hı. Ne? Selin ne çıkar? Altında nar var.
Ne?
Evet.
Bu.
Hayır, bitti.
Dur
Selin. Bak senin adın bu şekilde. Selin. Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu değil mi kızım?
Hı.
Evet. Şimdi Osman'ın adı. Osman'ın harfi. Osman'ın adı bu şekilde. Osman çok güzel oldu.
Hayır, benim adım Osman Nuri.
Osman çok güzel oldu.
Osman Nuri. Kişi. Bu
Öbür harflerin altına bakalım neler var, neler çıkacak.
Neler var?
Hadi bakalım.
Roket kitap ne?
Yavaş yavaş sırayla. Selin ne çıktı?
Kitap.
I harfi ıspanak.
Ispanak.
Sen? K kitap.
Kitap bu değil ama.
Kitap işte bu.
Ben bu kitap bu ne?
P ben onu bilmiyorum.
Ben de.
Bu ördek.
Bu kız.
Hadi öbürlerini de çıkarın.
Hadi.
Ay!
Aa, uçak.
C cam.
Zam. Nasıl?
Nasıl?
Uçak.
B bal. U uçak.
U uçak.
G gitar.
G. G gitar.
Tay.
Hadi daha bir sürü var.
Ben bunu açacağım.
D defter. Söyle.
Su, yağmur.
Defter.
Dur, ne çıkarttın Osman? Hangisi bu mu?
Evet.
G. G.
Yağmur.
Ne çıktı?
G yağmur.
Y, B, yağmur.
G yağmur.
Yağmur.
H havuç.
Havuç.
R renk. Ya da renkler.
Renk. Renk.
Selin bu mu?
Ben bunu.
Ş şort.
Ben.
Bak anne.
Yaptık ya uçak.
Uçak. Ha, uçak yaptık.
Bak ben buna.
Ü, üçgen.
Üçgen.
V, valiz.
Valiz.
Söyler misin?
Yastık.
Y, yastık.
Paket.
Z, zar.
Z. Zar.
Ben tabak.
Söyleyin, söyleyin hadi. T, tabak. Hadi Selin aç. O, O.
Çiçek.
O.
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 Orkide.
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 Burada da var.
E,
J.
J.
Jet.
Jet.
Başka.
Jet.
F. Flüt.
Flüt.
Flüt. Başka bitti. Hayır bende.
Burada var Ç. Ç. Çanta.
Ç. Çanta.
U. Yaptık ya uçak.
Hı.
Bitti mi?
Hı hı.
Bitti.
Evet, bitti. Evet, aferin.
Hepsinin üstüne koyacağız.
Bakalım. Oo, rengarenk harfler çok güzeller.
Ben dizdim. Ben dizdim.
Ben de.
Evet.
Belki abone olun, like'a basın.
Şimdi
Güle güle.
abone ol. Abone derim.
Like.
Like olun, abone olun. Böyle yapın. Her gün bizi izleyin. Görüşürüz.
Görüşürüz.